Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Celaleyn tefsiri çalışmaya devam ediyoruz. En'am suresinin altmış dokuzdan yetmiş üçüncü ayet-i kerimeye kadar olan kısmını inşallah çalışacağız. Ve mâ alellezîne yettekûne min hisâbihim min şeyin velâkin zikra leallehum yettekûn. Evet, e, takva sahiplerine, ellezîne yettekûne neydi? Takva sahiplerine min hisabihim, onların hesabından, yani o zalimlerin, müşriklerin hesabından min şeyin, hiçbir şey yoktur. Velakin, ancak zikra, bir hatırlatmadır bu. Leallehum, umulur ki onlar yettekûn, sakınırlar. Evet, ve kâlel müslimûne, Müslümanlar dediler ki in kumna e, kullema hadu, e, onlar yani müşrikler her batıl söze, her e, isyan, inkar, alay etmeye daldıkları zaman biz kalkardık. E, ki e, o kalktığımız zaman da lem nestati e, en neclise, oturamazdık fil mescidi. Artık o mescitte oturamazdık ve en netufe. Mescit derken tabi e, nereyi anlıyoruz? Kabe'yi e, anlıyoruz, haremi anlıyoruz. Ve en netufe, ve onun etrafını da tavaf edemezdik. Bunun üzerine fenezele, bu ayet nazil oldu. Ve ma alellezine yettekune, sakınanlara yoktur. Kimden sakınanlara? Allah'a, Allah'tan sakınanlara. Min hisabihim, yani onların hesabından e, bir şey yoktur. Onlar derken ey el haidin, yani Kur'an'la, İslam'la, müminlerle alay etmeye dalanlar. Haidin, dalan. Et min şeyin, hiçbir şey yoktur. E, yani İza calesuhum, onlarla oturdukları zaman. Velakin, ancak aleyhim, ne vardır? Yani onlara ne yapmaları gerekir? Zikra, hatırlatma. Yani tezkiratun lehum, onlara hatırlatma gerekir ve mev'iza, ve öğüt vermeleri şartıyla. E, leallehum, olur ki yettekûne, e, sakınırlar el havda, yani alaya dalmaktan, Kur'an'la, peygamberle alay etmeye dalmaktan sakınırlar. Ve zeri, e, bırak, ellezîne ettehazû dînehum la'iben ve lehven.
Dinlerini oyun ve eğlence konusu edinenleri bırak. Ve garratuhumul hayatüd dünya. Ve dünya hayatının onları aldattığı kimseleri. Ve zekkir bihi. Bununla hatırlat. En tubsele e, nefsun. Yani bir nefsin helake uğratılacağını, helak edileceğini. Bima kesebet. Kazandığı yüzünden. E, ki leyse leha, o nefsin yoktur, min dunillahi, Allah'tan başka, veliyyun ve la şefi'un, ne bir velisi ne de bir şefaatçisi, aracısı. Ve in te'adil e, kulle adlin, her fidyeyi, bakın adil burada fidye manasına geldi. Her fidyeyi verse de la yu'khaz minha, yani kurtulmak için ne kadar fidye verse de o fidye ondan kabul edilmez. Ulaike işte ellezine onlar upsilu helak edilen kimselerdir. Bima kesebu e, kazandıkları yani işledikleri ameller yüzünden. Lehum şarabun min e, hamimin, onlara e, kaynar sudan bir içecek vardır. Ve azabun elimun ve elem verici bir azap vardır. Bima kanu yekfurun. Evet, inkar etmelerinden dolayı. Evet, burada ve zeri, e, zer ne demek? Ey yani utruk, bırak onları. Kimleri? Ellezine ettehadû dinehum. Yani dinlerini edinenleri. Ellezî kullifuhu, yani yükümlü kılındıkları, mükellef kılındıkları dinlerini ne edinenleri? Le'iben ve lehven, oyun ve eğlence konusu edinenleri. Bi istihzaim bihi. Evet, bistihzaihim onlarla e, o dinle alay ederek. Ve garratumul hayatü dünya, ve dünya hayatının da kendilerini aldattığı kimseleri e, bırak. Yani fela tetearrad e, lehum. E, onlarla muhatap olma e, veya onlarla çekişme. Ve hâze, bu ne zamandı? Kablel emri bil qitali. Yani savaş emrinden önceydi. Ve zekkir, ve hatırlat, yani iz bihi el Kur'anin nase. Yani bu Kur'an'la onlara öğüt ver, yani insanlara. En tubsele nefsun, yani tusleme ilel helaki, yani helake sürükleneceğini, bima kesebet, yani bima amilet, işlediği şeyler yüzünden. Ki leyse leha, onun yoktur o nefsin, min dunillahi, Allah'tan başka, ey e, gayrihi, ondan başka, veliyun, bir velisi, yani nasırun, bir yardımcısı, ve la şefi'un, ve bir şefaatçisi yoktur.
Yani yemne'u anha el azabe, azabı ondan men edecek, alıkoyacak bir aracısı, bir şefaatçisi yoktur. Ve in ta'dil kulle adlin, ve e, ne e, verse fidye olarak, yani tufit e, külle fidain, bütün fidye de verse, la yuhaz minha, e, ondan kabul edilmez, ma tufdi bihi, yani verdiği o fidye. Ulaikellezine ubsilu, işte onlar helak edilenlerdir. Ey uhliku yani bima kesebu, kazandıkları ameller yüzünden. Lehum şarabun min hamimin, onlara kaynar sudan e, bir içecek vardır. Yani main baligin nihayetel harareti, yani sıcaklığı son derece fazla. Bu baligin e, nihayetel baligine son derece, son seviyeye ulaşmış. Ve yine onlara ve azabun elim, elim bir azap vardır. Mü'lim, yani acı veren. Bima kanu yekfurun, inkar etmeleri nedeniyle, yani bi küfrihim, inkarları nedeniyle. Kul de ki ened'u, mi dua edelim, yalvaralım. Min dunillah, Allah'tan başkasına mı? E, ma la yenfe'una, bize fayda vermeyen, ve la yadurruna, ve zarar da vermeyen şeylere. Ve nuraddu, geri mi döndürülelim, ala a'kabina, topuklarımız üzere. Ba'de iz hedanallahu, Allah bizi doğru yola ilettikten sonra. Kellezi, o kimse gibi ki istehvethu şeyatinu, şeytanlar onu saptırmıştır. Fil ardı, yeryüzünde hayrane, hayran yani şaşkın bir halde bırakarak, ki lehu ashabun, onun arkadaşları vardır. Yed'unehu, onu çağıran, ilel hüda, hidayete çağıran, İtina, bize gel e, diye çağıran arkadaşları olduğu halde. Kul de ki inne hüdallahi, Allah'ın hidayeti e, huvel hüda, o hidayetin ta kendisidir. Ve umirna, emrolunduk, li nuslime, teslim olmakla, li rabbil alemin, alemlerin Rabbine teslim olmakla emrolunduk. Kul ey yani de ki enede'u, yani ene'budu, yani tapalım mı? Min dunillahi, Allah'tan başkasına, ma la yenfeuna, bize fayda vermeyen, bi ibadetihi, yani ona tapmakla fayda vermeyen şeylere, ve la yedurruna, ve bize zarar vermeyen, yani bi terkiha, onu bırakmakla, ve huvel esnam, ki bunlar da nedir? Putlardır.
Ve nuraddu ala aqabina, ve geri mi döndürülelim topuklarımız üzere? Yani nerci müşrikine, müşrikler olarak geri mi dönelim? Ba'de iz hedanallah. Bunu nerci'u diye de okuyabiliriz. Allah bizi hidayete eriştirdikten sonra, yani ilel İslam, İslam üzere. E, kellezistehvethu, e, şaşırttığı, yani e, dalalete düşürdüğü, bakın edallet diyor. Bunun manası edalle, saptırmak. Saptırdığı kimse gibi eşşeyatın, şeytanların fil ardı, yeryüzünde hayrane, şaşkın bir halde, yani mütehayyiren, şaşkın, la yedri eyne yezhebu, nereye gideceğini bilmeyen şaşkın bir vaziyette. Ki lehu ashabun, onun e, rifkatun, yani arkadaşları olduğu halde yed'unehu ilel huda, hidayete çağıran arkadaşları. Ey liyehduhu tarika, onu doğru yola çağıran, sevk etmeye çalışan arkadaşlar olduğu halde. Yekulune lehu, ki ona diyorlar itina, e, bize gel. Fela yucibuhum, onlara icabet etmiyor. Feyehliku, böylece helak oluyor. Vel istifhamu lil inkar, yani baştaki ened'u derken oradaki soru inkar içindir. Yani nasıl böyle bir şey yaparız? Böyle bir şey yapmayız. Ve cümletü teşbih, ve buradaki benzetme cümlesi ise e, halum min damiri e, nuraddu. Nuraddu fiilindeki zamirden haldir. E, yani burada işte ne yapıldı? E, şeytanın e, saptırdığı, ki onun da şöyle arkadaşları olduğu kimse. E, Kul inne hudallahi, de ki Allah'ın hidayeti, ellezî huvel İslam, o İslam'dır, huvel huda, hidayetin ta kendisidir. Ve ma adahu, onun dışındakiler zalalun, sapkınlıktır. Ve umirna, emrolunduk, li nuslime, teslim olmakla, ey yani bi en nuslime, teslim olmakla, li rabbil alemin, alemlerin Rabbine. Ve en ekimus salate, ve namazı kılmakla da emrolunduk. Vettekuhu, evet, ondan sakının, ve huvellezî ileyhi tuhşerun, onun huzurunda haşrolacaksınız. Ee, ve en, yani ey bi en manasındadır diyor. Ekimus salate vettekuhu e, teala, yani Allahu Teala'dan sakınarak namaz kılma. E, huvellezî ileyhi tuhşerun, onun huzurunda toplanacaksınız. Yani tecme'u, tucme'une, toplanacaksınız. Yevmel kıyame, kıyamet günü lil hisabi, hesap için.
Ve huvellezî odur ki halakas semavati vel arda gökleri ve yeri yarattı bil hakkı hak olarak. Ve yevme o gün yekulu diyeceği gün kün ol diyeceği gün feyekunu olur. Yani kıyamet günü ne derse o olur. Kavluhul hak onun sözü haktır. Ve lehul mülk mülk onundur. Yevme yunfehu üfürüleceği gün fis suri sura e, alimul gaybi. Evet, sura üfürüleceği gün e, söz de onundur, mülk onundur. Gaybı ve şehadeti yani görüneni ve görünmeyeni bilendir. Ve huvel hakimul habir. O hakimdir, habirdir. Evet, ve huvellezî halakas semavati vel arda bil hakkı. Hak olarak yarattı derken yani ey e, muhikkan yani hakikat üzere hakikatli yarattı. Ve yevme yekulu diyeceği gün lişşeyi bir şeye kun ol diyeceği gün feyekunu o da oluverir. Huve yevmel kıyame o kıyamet günüdür. Yekulu lil halqi yani e, insanlara nedir? E, kumu kalkındır. Feyekumu onlar da kalkarlar mezarlarında. Kavluhul hak onun sözü haktır. Ey es-sıdku doğrudur. El vaki yani hakiki olarak e, doğrudur. La mahale muhakkaki mutlaka. Ve lehul mülkü mülk onundur. Yevme yunfehu fis-suri. Sura üfürüleceği gün. Yani ve huvel o sur nedir diyor? El karnu bir boynuzdur. E, fin nefhati saniye. Ve bu e, üfürme de ikinci üfürmedir. Min İsrafil, İsrafil tarafından. La e, melike fihi li gayrihi. Yani e, onda başkasının bir hakimiyeti, mülkü yoktur. Alimul gaybi ve şehade, görüneni ve görünmeyeni bilir. Ve huvel hakimul habir, e, hakim habirdir. Yani ve iz kâle İbrahimu li ebihi diye bakın burası da e, gelecek sayfada yani e, yetmiş dördüncü ayet-i kerime, onu gelecek sayfaya bırakalım inşallah. Burada kalıyoruz. Devam edeceğiz. E, buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.